İmam-ı Gazali rahmetullahi aleyhin kitaplarında geçen hadis-i şerifler. Gıybetin ne olduğunu biliyor musunuz? Kardeşinizin hoşlanmayacağı şey ile onu anmanızdır. Söylediğiniz kusurlar onda varsa işte o zaman gıybet etmiş olursunuz. Yoksa iftira edersiniz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşinizi gıybet etmeyiniz buyurdu. Orada bulunanlar o bizim dediğimiz gibidir dediler. Bunun üzerine iki cihan güneşi öyle olmasa o zaman iftira etmiş olursunuz buyurdu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh anlatıyor. Bir gün Resul-i Ekrem'e bir kadının kısa boylu olduğundan bahsettim. Resul-i Ekrem onu gıybet ettim buyurdu. Hazreti Ayşe radıyallahu anh, sakın kimseyi gıybet etmeyin. Ben bir defa Resul-i Ekrem'in yanında bir kadın için bu ne uzun etekli bir kadındır dediğimde Resul-i Ekrem bana tükür dedi ve ben de bir et parçası tükürdüm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Gıybet dinleyen de edenlerden biridir. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anhuma rivayete göre bir gün falanca çok uykucudur demişlerdi. Aynı gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den ekmek istediklerinde iki cihan güneşi kendilerine siz katık yediniz buyurunca onlar da bu nasıl olur ya Resulullah dediler. Bunun üzerine alemlere rahmet Efendimiz, evet siz kardeşinizin etinden yediniz buyurdu. Kimin yanında bir mümin aleyhinde konuşulmakla zillete düşürülür de ona yardıma gücü yettiği halde yardım etmez, onu zilletten kurtarmazsa, kıyamet günü mahlukat arasında Allahü Teala onu zelil eder. Gıyabi olarak din kardeşi aleyhindeki dedikodulardan, din kardeşini müdafaa eden kimsenin kıyamet günü ırz ve şerefini korumayı Allahü Teala üzerine almıştır. Din kardeşine gıyabında yapılan tecavüzü reddeden kimse, Allahü Teala'nın cehenneminden azat etmesini hak etmiştir. Ateşin kuru odunu yakması, insanın sevaplarını mahvetmekte gıybetten daha süratli değildir. Müjde o kimseye ki kendi kusurları, insanların kusurlarını araştırmadan kendini alıkoymuştur. Muhakkak cehennemde bir kapı var ki, bu kapıdan yalnız kininin şiddetini Allah'a isyan ederek başkalarına zarar vermek suretiyle yenenler girecektir. Rabbinden korkanın dili ağırlaşır ve gayzına şifa olmaz, intikam almaya kalkışmaz. Kim gücü yettiği halde hiddetini yener ve intikama kalkışmazsa, kıyamet günü mahlukatın huzurunda Allahü Teala onu çağırarak hurilerden dilediğini almakla onu serbest bırakır. Muhakkak ki Allahü Teala Müslümanın malını, canını ve kendisine suizanda bulunmayı haram etmiştir.
Üç şey müminde bulunabilir. Bunlardan kurtuluş çareleri de vardır. Suizandan kurtuluş çaresi, şüphelendiği şeyin üzerine düşmemektir. Hak sahibi için konuşmak ve anlatmak vardır. Zenginin herhangi bir hakkı tehir edip vermemesi, haddi aşmayacak şekilde kendisine sataşılmasını ve kadı tarafından ukubet ve tazir edilmesini helal kılar. Faciri anmaktan çekiniyor musunuz? Onun her halini açıklayın ki herkes onu bilsin. Onda olan haller ile onu anlatınız ki, insanlar ondan kendilerini korusunlar. Haya perdesini yüzünden atanın gıybeti olmaz. Gıybet ettiğin adamın gıybetinin kefareti, onun için istiğfar etmendir. Kimin bir kardeşinin ırz, şeref ve haysiyeti ile veya malı ile alakalı bir haksızlığı varsa, paranın pulun bulunmayacağı ve kıymeti olmayacağı bir gün, kıyamet günü gelmeden hak sahibinden helallik alsın. Zira o gün kendi iyiliklerinden alınır ve hak sahibine verilir. Şayet kendi iyiliği yoksa, hak sahibinin günahları da kendi günahları üzerine eklenir. Ebu Damdam gibi olamıyor musunuz? O evinden çıkarken, Allah'ım ben aleyhimde dedikodu yapanlara hakkımı helal ettim derdi. Söz gezdiren cennete giremez. Kattat cennete giremez. Kattat kelimesi de nemmam manasındadır. Allah katında en sevimliniz, ahlakı en güzel olanınız ve halk ile güzel geçinip ülfet eden ve ülfet olunanınızdır. Allah katında en sevimsiz olanınız da insanlar arasında laf götürüp getiren, dostların arasını açmak için çalışan ve temiz insanlara kusur arayanlarınızdır. Size kötülüklerinizi haber vereyim mi? Söz gezdirmekle insanlar arasında dolaşıp dostların arasını bozan ve kusursuzlara ayıp arayanınızdır. Kim bir Müslümanı haksız yerde rezil etmek için bir sözü ifşa eder ise, Allahü Teala kıyamet günü bu yüzden onu cehenneme atmakla rezil eder. Herhangi bir adam ki başka bir kimseyi rezil etmek maksadıyla hiç hayrı olmadığı bir sözü onun aleyhinde ifşa ederse, kıyamet günü o sözü sebebiyle Allahü Teala'nın bu adamı cehennemde eritmesini hak etmiştir. Bir Müslümanın aleyhinde yalan yere şehadet eden, cehennemdeki yerine hazırlansın. Allahü Teala cenneti yarattığı zaman ona konuş dedi. Cennet de bana giren saadete ulaştı dedi. Allahü Teala da İzzet ve celalim hakkı için 8 sınıf insan sana giremez. Onlar içkiye devam edenler, zinada ısrar edenler, söz gezdirenler, Deyyuslar, şurtiler yani kethudarlar, kendilerini kadınlara benzeten erkekler, akrabaları ile alakalarını kesenler, ben şöyle böyle yapmazsam Allah'ın ahdi üzerime olsun deyip adadıktan sonra sözlerini yerine getirmeyenlerdir. Şerrinden dolayı kendisinden korkulan kimse, insanların kötülerinden biridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kesen cennete giremez buyurdu. Kesen nedir diye sordular. İki cihan güneşi bu soruya insanların arasını ayıran ve nemmamlık eden kimsedir buyurdu. İnsanlar arasında söz gezdirmekle gezmeyi adet eden meşru çocuk değildir. Dünyada iki yüzlü olanların kıyamet günü ateşten iki dilleri olur. Kıyamet günü Allah'ın kullarından en kötülerini, iki yüzlü olanları bulursunuz. Onlar bir tarafa ayrı, öbür tarafa ayrı söyler. Bir tarafa bir yüz, öbür tarafa diğer yüzleriyle giderler. Kıyamet günü yaratıklar içerisinde Allah katında en mebguz olanları, yalancılar, kibirlenenler ve dostlarına karşı içlerinde kin besleyenlerdir ki, onları gördükleri zaman yüzlerine karşı onlara yaltaklık ederler. Allah ve Resulüne davet edildikleri zaman alabildiğine tembel, fakat şeytan yoluna davet edildikleri zaman ön sırada dururlar. Mal ve makam sevgisi, suların sebzeleri bitirdiği gibi, insanın kalbinde nifak tohumunu bitirir. İlle de bir adamı övmek istiyorsanız, falancayı böyle sanıyoruz. Allah'a karşı kimseyi tezkiye edecek değiliz. Herkesin murakıbı Allah'tır. Allah da böyle kabul ederse iyidir dersiniz. Yüzüne karşı methettiğin adamı boğazına kızgın usturayı çekmiş gibi olursun. İnce, keskin bir kılıç ile bir adamın peşine düşmek, onu övmekten daha hayırlıdır. Eğer Ebu Bekir'in imanı, bütün alemin imanı ile tartılsaydı ağır gelirdi. Ya Ömer, eğer ben gönderilmeseydim, sen peygamber olarak gönderilirdin. Ben Ademoğlunun efendisiyim, fakat bende asla fahretmek yoktur. Tahdisi nimet olarak söylerim. Methedenlerin yüzüne toprak saçın, yani onları hakir görün. Sizden biriniz konuşurken Allah'ın dilediği ve senin dilediğin şeklinde konuşmasın. Allah'ın dilediği sonra da senin dilediğin şeklinde konuşsun.
Bir gün biri iki cihan güneşine Allah ve sen dilersen dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, beni Allah'a emsal mi yapıyorsun? Yalnız Allah'ın dilediği de buyurdu. Allahu Teala atalarınızın namına yemin etmekten sizi nehyeder. Yemin eden Allah adına yemin etsin veya sükût etsin. Sizden biriniz kulum, emem demesin. Çünkü her erkek Allah'ın kulu ve her kadın Allah'ın emesidir. Cariyem, hizmetçim şeklinde konuşun. Köleler de Rabbim demesin, efendim desin. Çünkü hepiniz Allah'ın kulu ve Rab yalnız Allahu Teala'dır. Fasık kimseye efendimiz demeyin. Çünkü fasık efendiniz olursa Rabbinizi gazaplandırmış olursunuz. Ben Müslümanlıktan uzağım diyen kimse doğru konuşuyorsa dediği gibidir. Şayet yalan söylüyorsa salimen İslamiyet'e dönemez. Sizi terk ettiğim şeylerde beni bırakınız. Yani sükût ettiğim hususları araştırmayınız. Sizden öncekilerin helak olanları peygamberlerine çok sual sormaları ve peygamberlerine itilafları sebebiyledir. Size yasak ettiğim şeylerden kaçınınız. Emrettiklerimi de gücünüz yettiği kadar yerine getiriniz. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme birçok sualler soruluyordu. İki cihan güneşinin canı sıkıldı ve onlara kızarak, sorun bana fakat iyi biliniz ki nereden sorarsanız size haber vereceğim. Bunun üzerine adamın biri kalktı ve ey Allah'ın Resulü, babam kimdir diye sordu. Alemlere rahmet, senin baban Huzeyfe'dir buyurdu. Sonra ikinci genç kalktı ve bizim babalarımız kimdir diye sordular. İki cihan güneşi, kime nispet ediliyorsanız babalarınız onlardır buyurdu. Daha sonra biri kalkarak ben cennette miyim, cehennemde miyim diye sordu. Bunun üzerine iki cihan güneşi, hayır sen cennette değil cehennemdesin buyurdu. Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem canının sıkıldığını görenler sustu ve bir şey sormadılar. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh söz alarak Allah'ı Rabbimiz, İslam'ı dinimiz, Muhammed aleyhisselam'ı peygamberimiz olarak kabul ettik ve buna razıyız ya Resulullah deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem otur ya Ömer, Allah sana rahmet etsin, sen bildiğinde muvaffak olmuşsun buyurdu. İnsanların sual sormakta o kadar ileri gideceğinden korkulur ki hatta mahlukatı Allah yarattı ya Allah'ı kim yarattı diyecek kadar ileri giderler. Böyle bir sual sordukları zaman İhlas suresini okuyun. Sonra biriniz 3 kere soluna tükürerek şeytanın şerrinden Allah'a sığınsın. Musa aleyhisselam ile Hızır aleyhisselam kıssasında Yeri gelmeden lüzumsuz suallerin sorulmamasına işaret edilmiştir. Nitekim Hızır aleyhisselam, bana uyacaksan ben sana anlatmadıkça herhangi bir şey hakkında bana sual sorma dedi. Sonra Musa aleyhisselam gemiyi tahrip edişinin sebebini sorunca, Hızır aleyhisselamın ikazı üzerine unuttuğum için bana çıkışma, gücümün yetmediği şeyden beni mesul tutma dedi. Nihayet sabredemeyip üçüncü suali de tevcih edince, işte bu benimle senin ayrılığımızdır dedi ve ayrıldı. Sevgili aşık, videonun sonuna geldin. Dinlediğin hadis-i şeriflerden aklında kalanları yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar Allah'a emanet ol.